Bana göre bir insana kış için iki tür dış giyim, bir kaşe kaban, bir de şişme mont yeter. Bunlardan biri kapşonlu olursa harika olur. İkisi de kapşonlu olursa müthiş olur. Kapşonlar takılır çıkarılır türden olursa efsane ötesi olur. Bunların hiçbiri olmazsa hiç sorun olmaz. Çünkü kafaya bere takılır, papak takılır, başka da bir şey takılmaz. Ben bu tarz dış giyim alırken çok riskli renkler almamaya çalışıyorum. İşte her şeyle uysun, sorun çıkartmasın istiyorum. Zaten dış giyimde de siz de fark etmişsinizdir. Genelde böyle siyah, kahve ve gri tonlarında üretilir. Sebebi de budur zaten. Her şeyle uyum sağlasın diye. Evet, çok çılgın ve farklı gözükmek istiyor olabilirsiniz ama her gün çılgın gözükmek istemezsiniz. Bir de her gün aynı renk çılgın bir montla gezmek sizi bir süre sonra daha sıradan gösterir. Ama ben her renk mont alır, her gün de farklı giyinirim diyorsanız o başka bir konu. Zaten biz burada az tüketmeye çalışan insanlarız. Benim sürekli giydiğim ve sizin de eminim hatırladığınız mavi cins bir marka kabanım vardı. Eminim mavi cins bile bu kabanı hatırlamıyordur çünkü aldığımda yıl 2008 falandı. Yıllarca bunu giydim ve geçen sene Levent'in yeter diye bağırmasıyla aslında sapasağlam olan kabanı verdim birine. Bir tık ben de sıkılmıştım, itiraf ediyorum. Burada dikkatinizi çekmek istediğim kısım kabanın sapasağlam olması. Yani kaliteli bir kaban alırsanız uzun yıllar giyersiniz. Kalite dediğimde bu arada hemen aklınıza işte Vakko ya da özel dikim bir şey gelmesin. Yani mavi cins ve türevi markalardan alabilirsiniz. Sonra benim de yeni bir kaban almam lazımdı değil mi? Ama almadım çünkü beyin bedava. Dedim zaten pandemi var. Evdeyim. Gerek yok. Ha bir de zaten yine yıllar önce hostesken sene 2015 sanırım aldığım hem de 50 liraya Koton'dan aldığım bir kaban vardı. İhtiyaç olursa onu giyerim dedim. 50 lira çok değişik bir rakam geliyor şu an kulağınıza, farkındayım. Şu an bir kaban için 50 lira ne kadar ucuzsa merak etmeyin. Aldığım zamanlarda ucuzdu ama neden bu kadar ucuzdu? Fark ettiyseniz kabanın astarı yok. Bu tarz şeylerin kalitesi dış kumaşından anlaşıldığı gibi iç astarından anlaşılır aslında. Yani birincisi olarak bir kabanın, bir ceketin astarı var mı? İki, o astar iyi dikilmiş mi? Çünkü astar dediğin şey maliyettir. Mesela işte düğmeler çok önemlidir bir kabanı alırken. Düğmeler sağlam mı? Bir de tabii dokusu. Yani ama şu doku olayına çok takılmayın. Kumaştan aslında dokunduğunuz zaman birçok insan kaliteyi kumaştan anlar zaten. O kadar kumaş bilgisi sahibi olmanıza gerek yok. Neyse işte bu da bir şekilde idare ediyordu. Seviyorum yani, şikayetim yok. Bir de böyle kıyafetlerime asla kötü laf etmem. Yani verirken de kullanırken de hiçbir eşyama. Yani yediğin kaba pisleme mantığı. Yani kullanıyorsun, laf etme, teşekkür et. Yani eşyalarını onur et. Mesela fotoğraf makinemin arkasından kötü konuştuktan sonra sapasağlam olan makinenin bozulduğunu bilirim. Yani negatif bir şeyler söylüyorsun sonuç olarak. O da sana bir şekilde tepki gösteriyor. Neyse bu konular başka konular. Şimdilik geçiyorum.
Yeni hostes olduğum zamanlar aldığım bir şişme montum daha vardı. Diyeceksiniz ki şimdi haklı olarak hostesken de çok şey almışsın. Her şeyde hostesken hostesken. Haklısınız ama şöyle bir hikayesi var bunun. Benim kabin memuru ilk yaptığım iş değil ama paramı ödeyen de tek yer. Ya Pegasus Kalp ben. O zamanlar elime geçen parayı da hep kıyafete yatırmışım. O zaman aldıklarımı da hala giyerim. Sene 2015 Zara'dan gittim bu şişme montu aldım. O zamanlar tabii True Cost belgeseli daha çekilmemiş. Ya da çekilmiş ben izlememişim. Böyle markaların işçileri sömürdüğünden falan haberim yok. Ben de her genç kadın gibi işte Zara fanıyım. Zara'dan giyinmeyi çok havalı zannediyorum. Bu montu da oradan aldım ve bu zamana kadar da giydim. Belgeseli izleyince bu arada 4 sene takipçilerim bilir. Zara, H&M, Bershka, Pull&Bear gibi mağazalardan alışveriş yapmak şöyle dursun. Mağazadan içeri girmiyordum. Yani sapık gibi böyle ablamlar içeri girdiği zaman ben kapıda böyle onların çıkmalarını falan bekliyordum. O kadar protesto ettim ama tabii bunlardan hiçbirinden belki de onların hiç haberi olmadı. Tabii ama Amerika ile arası bozulunca iPhone'u kıran ya da işte Hollanda'ya sinirlenince portakal bıçaklayan insanlar gibi olmadığımdan Zara montumu da Taksim Meydanı'nda yakmadım. Tepe tepe de yıllarca giydim. Şimdi bu montumun biye kısımları sökülmeye ve iç astarı yırtılmaya başladı. İç astar sıkıntı değil, dikilir ama biye kısmı bayağı sıkıntıymış. Yani terzileri arıyorum, biye makineniz var mı, yorum yok diyorlar. Mont tamiri yapan insanlar buldum. Onlarda da doğru düzgün bir şey yok. Dedim bunun peşinde ben böyle koşamam. Dedim Başak git dedim kıyı paraya kendine yeni bir şişme mont al dedim. Yolculuk böyle başladı. Eminim şu an içinizden size diyorsunuz. Montun geri kalan her yeri sağlam. Niye çöp olsun ki diyorsunuz. Haklısınız. Vazgeçtim mi? Asla. Yine yaptıracağım. Kaç yıllık dostum o benim. Tabii yaptırırken de ne kadar fiyat isteyeceğine de bakıyorum. Yani yeni mont fiyatına tamir parası isterse benden hiç yaptırmam. Ya da yaptırırım ya. Seviyorum bu montu. Neyse ben yeni bir şişme mont almak için düştüm yollara. Bu arada 4 senelik protestonun sonunda Zara ve türevi markalardan alışveriş etmeye başladım. Alışveriş etmekten kastım da artık mağazadan içeri giriyorum. Çünkü yok yani gerçekten başka marka yok. Bütün her tarafımız onlarla çevrili. Bu çok acıklı biliyorum ama ağzı yüzü düzgün her şeyde onlarda var. Baktım zaten 40 yılda bir kıyafet alıyorum. Bu konu hayatımda stres faktörü olmaya başladı. Yeter dedim ve Zara'ya giriş yaptım. Her yeri gezdim. Bir, sezon bittiği için çok bir şey kalmamış. İki, bu sene oversize modası mı ne varmış? Böyle bosbol modeller. Ben zaten omuzları geniş, memeleri iri bir insanım. Bana öyle montlar olmaz. Beni daha iri gösterir. Gerçekten hiçbir markada hiçbir şey beğenmemiştim ki. Söyledim ki ben bir pazara bakayım. Yani ummadığın taş baş yarar sonuç olarak. Pazarı hiç beğenmedim. En son çıkıyordum pazardan. Böyle Moncler taklidi satan böyle pazarcı bir abiyi gördüm. Abiye yanaştım. Abiye göre ürünlerin hepsi orijinal. Belki öyledir. Bak günahına girmeyeyim. Montları gördüm. Montlara baktım. Güzel, gayet kaliteli görülüyor. Abi montların fiyatına 1000 lira dedi. Beğendiğim bir monta 1000 lira verir miyim? Veririm. Çünkü 1000 yıl giyebilirim o montu. Ama pazardan alacağım bir monta 1000 lira vermem, veremem. Bir kere abi ben seni bir daha nerede bulacağım? Mont bozuk çıksa ortada fiş yok, fatura yok. Ayrıca hem taklit ürün giyeceğim hem de üzerine 1000 lira mı bayılacağım? Ya biri sorduğunda o Orijinal Moncler mi dediğinde ne diyeceğim? Yok yani sahte de. O an ne geçecek aklımdan? Sahte bir monta 1000 lira verdiğim geçecek. Bir de günahtır ya. Ben telif hakkını satın almamış siteden dizi bile izlememeye çalışıyorum. Kimsenin günahına girmeyeyim diye. Şimdi elim Moncler'inin niye günahına gireyim ya? Tut ki soranlara dedim ki montum orijinal. Ben üzerine 1000 lira verip niye bir de yalancı oluyorum ya? Yine günah. Tut ki açıklama yaptım. Dedim ki evet orijinal ama pazardan aldım. Adam orijinal Moncler getiriyormuş. İhracat fazlasıymış. 5000 liralık montu 1000 liraya aldım dedim. Ya ben niye bu kadar boş açıklama yapmak zorundayım bir mont için? Hiçbir mont insanın yaşamında bu kadar ahlak ve etik krizi yaratmamalı. Ki hiç ummadığım bir markada buldum bu montu. Şimdi gereksiz yere reklam olmasın diye markanın ismini söylemeyeceğim. Çünkü markanın isminin hikayeye bir katkısı yok. Çünkü markanın isminin bir anlamı yok. Ya burada önemli olan mevzu şişme mont. Şişme işte ya. Yani şişmiş. Üzerime oturuyor. Kapşonu var. Tatlış. İşte bu da bir minimalistin bir şişme montu alma hikayesi.